Merhaba, astroloji meraklısı dinleyicimiz. Bugün Zodyak'ın e, en duygusal, en hassas burçlarından birini konuşacağız. Hani o kabuğunun ardında bazen bir gizem perdesi olan yengeci mercek altına alıyoruz. Önümüzde Yengeç Burcu Duygularıyla Yaşayanların Hayat Rehberi diye oldukça detaylı bir analiz var. Amacımız da buradaki bilgileri süzüp yengecin dünyasına, o meşhur hassasiyetine, aile ve güvenlik anlayışına, ilişkilerine, kariyer motivasyonlarına dair, yani temel noktalara ve ilginç detaylara senin için bakmak. Hadi bu hassas sulara bir dalalım bakalım.
Evet, yani burada amacımız sadece özellikleri alt alta sıralamak değil aslında. Bu metin üzerinden yengeç neden böyle davranıyor? Bu özelliklerin kökeninde ne var? O temel dinamikleri anlamaya çalışacağız. Yani ne olduğu kadar neden öyle olduğunu ve bunun hayatlarına nasıl yansıdığını biraz irdeleyelim diyorum.
Belki de en belirgin noktadan başlayalım. Duygusallık ve hassasiyet. Şimdi elimizdeki verilere göre yengeç, zodyak kuşağının en duyarlı burçlarından biri olarak geçiyor. Yönetici gezegeni Ay. Yani astrolojide duyguları, içgüdüleri, ruh halini temsil eden gök cismi. Bu durumu iyice pekiştiriyor sanırım, değil mi?
Kesinlikle. Ayın doğası zaten değişken biliyorsun. Bu da yengeçlerin ruh hallerinde sürekli bir e, gelgit yaşanmasına neden olabiliyor. Bu durum onların çevrelerindeki enerjilere, insanların duygusal dalgalanmalarına karşı müthiş bir alıcılık geliştirmelerini sağlıyor. Adeta bir sünger gibi çekiyorlar etraflarındaki hisleri. Bu yüksek empati yeteneği onları harika bir dinleyici, iyi bir sırdaş yapıyor. Başkalarının acısını, sevincini çok derinden hissedebiliyorlar.
Vay canına, bu etkileyici bir özellik ama bir yandan da yorucu olmalı. Yani sürekli başkalarının yükünü hissetmek. Kaynak da diyor ki bu hassasiyet bir tür savunma mekanizmasını tetikliyor. İşte o meşhur yengeç kabuğu meselesi. Tehlike anında veya incindiklerinde hemen o kabuğa çekiliyorlar. Peki bu kabuk sadece bir kalkan mı yoksa bazen iletişimi de engelliyor mu metne göre?
Güzel bir nokta. Metin bunu iki yönlü ele alıyor aslında. Evet, kabuk öncelikle o kırılgan iç dünyayı koruma amacı taşıyor. Doğru. Bu yüzden yengeçler ilk tanışmada biraz mesafeli, hatta belki soğuk bile görünebilirler. Ama burada büyüleyici olan şey o kabuğun altındaki potansiyel. Yani güven ilişkisi kurulduğunda yengeç kendini gerçekten emniyette hissettiği an o kabuk aralanıyor ve içinden muazzam bir sıcaklık, sadakat ve şefkat çıkıyor. Yani kabuk hem bir koruma kalkanı hem de şey, güvenin anahtarıyla açılan bir kapı gibi.
Dezavantajı ne peki? Evet, dediğin gibi bazen yanlış anlaşılmalara veya gereksiz mesafelere yol açabiliyor. O güven eşiği yüksek olduğu için kapının aralanması zaman alabiliyor.
Güven ve emniyet ihtiyacı. Bu bizi doğrudan yengeçin hayatındaki diğer bir temel direğe, yani aile ve yuva kavramına getiriyor. Analize göre yengeç için ev sadece dört duvar değil, adeta kök saldığı, kendini var ettiği bir sığınak, öyle mi?
Tam olarak öyle. Bunu daha geniş bir çerçeveye oturtursak, yuva, yengecin en derinindeki o güvenlik ihtiyacının somutlaşmış hali aslında. Aidiyet duygusu, tanıdıklık, huzur, bunlar yengecin duygusal bataryasını şarj ettiği şeyler. Bu yüzden evlerin atmosferine, dekorasyonuna, orada yaratılan o duyguya çok önem veriyorlar. Metinde de belirtildiği gibi rahat, sıcak, anılarla dolu bir ortam yaratma eğilimindeler.
Ve bu yuvayı içindekileri korumak için de inanılmaz bir çaba sarf ediyorlar anladığım kadarıyla. Kaynak onların besleyici ve koruyucu doğasından bahsediyor. Sevdiklerine karşı adeta bir kalkan olma içgüdüleri var. Ama hani her şeyin fazlası zarar derler ya, bu korumacılık bazen aşırıya kaçıp biraz boğucu olabiliyor mu peki? Hani o aman dikkat et, şunu şöyle yap, telkinlerin dozu kaçabiliyor mu? Hafif bir müdahalecilik durumu.
Evet evet, Metin bu potansiyel aşırılığa da değiniyor. Sevgi ve sorumluluk duygusu o kadar yoğun ki bazen bu durum sevdiklerinin kişisel alanına müdahale etme veya onlar adına aşırı endişelenme şeklinde ortaya çıkabiliyor. Niyet her zaman iyi, şüphe yok ama karşı taraf için bunaltıcı olabilme riski taşıyor, doğru. Ayrıca bu güçlü yuva ve aile bağları beraberinde geçmişe dönük bir nostalji eğilimini de getiriyor.
Aa evet, o nostalji damarı. Eski eşyalar, fotoğraflar, anılar, bunlara sadece eşya gözüyle bakmıyorlar anladığım kadarıyla. Orada derin bir duygusal yatırım var. Peki bu geçmişe bağlılık hep olumlu mu? Yani köklerini bilmek güzel de hani sürekli dikiz aynasına bakarak araba kullanılmaz derler ya.
Çok yerinde bir benzetme bu. Metin de bu ikili duruma işaret ediyor zaten. Geçmişten güç almak, ders çıkarmak, o aidiyet hissini pekiştirmek, bunlar olumlu yanları tabii ki. Ancak diğer yandan geçmişteki kırgınlıklara veya işte o çok güzel anılara takılıp kalmak, bugünü ve geleceği ıskalama riskini de taşıyor. Özellikle melankoliye yatkınlıkları da varsa bu durum daha belirginleşebiliyor. Evdeki o huzurlu, güvenli alan, evet, dış dünyanın zorluklarından bir kaçış sunuyor. Ama bazen o alanın dışına çıkmakta zorlanmalarına da neden olabiliyor.
Bu güvenlik ve aidiyet arayışı peki ilişkilerine nasıl yansıyor?
Kaynak diyor ki, yengeçlerle ilişki kurmak sabır gerektirir. O kabuğun aralanması, o derin duygusal dünyaya girilmesi zaman alıyor anlaşılan. Ve her şeyin merkezinde yine o sihirli kelime var galiba. Güven.
Güven, yengeç ilişkilerinin temel taşı, hatta çimentosu diyebiliriz. Analize göre güven bir kez sarsıldığında o çatlağı onarmak yengeç için onanılmaz derecede zor. Gerçekten zor. Çünkü bu en temel güvenlik algılarının zedelenmesi anlamına geliyor onlar için. Bu yüzden ilişkilerinde oldukça seçici davranabiliyorlar. Ancak o güven bağı kurulduğunda işte o zaman Metin yengecin sarsılmaz bir sadakat ve derin bir bağlılık sergilediğini vurguluyor.
Bu bağlılık gerçekten etkileyici. Fedakarlık yapma, partnerin ihtiyaçlarını öne koyma eğilimleri de varmış. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var sanırım. Beklentiler. Aynı derinliği, aynı bağlılığı karşı taraftan da bekliyorlar. Peki bu beklenti karşılanmayınca ne oluyor? Yine kabuk mu devrede?
Aynen öyle. Hayal kırıklığına uğradıklarında veya incindiklerinde verdikleri ilk tepki genellikle geri çekilmek, sessizleşmek, belki küsmek. Bu metne göre aslında derin bir yaralanmanın işareti. Direkt söylemek yerine bu şekilde bir savunma mekanizması geliştiriyorlar. Tabii bu durum ilişkideki diğer kişi için kafa karıştırıcı veya zorlayıcı olabilir. Ne oldu şimdi sorusu havada kalabilir. Romantik jestler, duygusal güvence, sözlü olmayan anlayış, bunlar onlar için çok değerli. Hatta kaynak cinsel yakınlıkta bile fiziksel çekimden önce duygusal ve ruhsal bağın geldiğini özellikle belirtiyor. Aradıkları şey, kelimelerin ötesinde bir anlaşılma ve adeta ruhsal bir eşleşme.
Hmm, ilginç. Peki iş hayatı, o duygusal yapı ve empati yeteneği kariyerlerinde nasıl bir rol oynuyor? Metin diyor ki sadece maaş değil, işin sağladığı duygusal tatmin de yengeç için çok önemliymiş.
Hemşirelik, psikoloji, sosyal hizmetler gibi alanlar onların doğal eğilimleriyle tam örtüşüyor. Ayrıca o besleyici yönleri ve detaylara dikkatleri sayesinde mutfak sanatları, otelcilik gibi alanlarda da iyiler. Yaratıcı ve sezgisel yönleriyle de sanat, müzik, tasarım gibi konularda başarılı olabilirler. İş ortamında aradıkları şey ise yine o. Güvende hissettikleri, destekleyici, uyumlu bir atmosfer.
Para konusuna gelince tutumluluk ve birikim ön planda anladığım kadarıyla. Geleceği güvence altına alma içgüdüsü burada da kendini gösteriyor. Riskli yatırımlardan pek hoşlanmıyorlar. Para eşittir güvenlik denklemi onlar için oldukça geçerli galiba.
Kesinlikle. Finansal güvence o temel güvenlik ihtiyacının bir başka yansıması sadece.
Para onlar için sadece bir değişim aracı değil, aynı zamanda gelecekteki potansiyel belirsizliklere karşı bir tampon bölge, bir güvence hissi. Bu yüzden harcamalarında dikkatli olma, birikim yapma eğilimleri güçlü. İş yerindeki motivasyonları da buna bağlı biraz. Duygusal olarak bağ kuramadıkları, kendilerini güvende hissetmedikleri bir ortamda performansları düşebilir. O aidiyet hissini iş hayatında da arıyorlar.
Peki diğer burçlarla uyumlarına kısaca bir değinelim istersen. Çok detaya girmeden, metin genel olarak su grubu akrep, balık, yani kendileri gibi duygusal derinliğe sahip burçlar ve toprak grubu boğa, başak, oğlak yani istikrar ve güven sunabilen burçlar ile daha kolay anlaştıklarını belirtiyor. Bu mantıklı görünüyor aslında. Çünkü temel ihtiyaçları olan duygusal anlayış ve güvenliği bu gruplarda bulma olasılıkları daha yüksek.
Evet, bu gruplar genellikle yengecin aradığı o duygusal tempoya ve güvenlik ihtiyacına daha kolay ayak uydurabiliyor, doğru. Ateş, Koç, Aslan, Yay ve Hava, İkizler, Terazi, Kova grupları ile ise metne göre potansiyel zorluklar biraz daha fazla olabiliyor. Ateşin o doğrudanlığı, yüksek enerjisi ya da havanın duygusal derinlikten ziyade mantığa veya sosyal etkileşime odaklanması, bunlar yengecin hassas doğasıyla veya o bağlanma ihtiyacıyla zaman zaman çatışabiliyor. Ama unutmamak gerek, bunlar çok genel eğilimler, kişisel haritalardaki diğer etkileşimler her zaman resmi değiştirebilir tabii.
Elbette, kesinlikle. Şimdi gelelim işin biraz daha e, zorlayıcı kısmına. Zayıf yönler olarak tanımlanan özellikler. Her burcun gölge yanları var sonuçta, yengecin de var. Kaynak özellikle aşırı alınganlık ve kolay incinme potansiyeline dikkat çekiyor. Eleştiriye karşı çok hassas olabiliyorlarmış.
Sinyalleri o kadar yoğun algılıyorlar ki, nötr olabilecek bir yorumu bile bazen kişisel bir saldırı gibi algılama eğilimleri olabiliyor. Savunma mekanizmaları yani o kabuk çok çabuk devreye girebiliyor bu yüzden.
Ve bu durum metne göre bazen dolaylı yollara başvurmalarına neden olabiliyor. Yani kırgınlıklarını açıkça ifade etmek yerine pasif agresif davranışlar sergileme veya şey duygusal manipülasyona başvurma eğilimleri olabiliyor. Küskünlükleri uzun sürebiliyor ve kin tutma potansiyelleri de var deniyor çünkü incinmeyi kolay unutmuyorlar.
Evet, o geçmişe olan güçlü bağları da daha önce konuştuğumuz gibi bazen ayak bağı olabiliyor. Geçmişte yaşanmış olaylara, kırgınlıklara takılıp kalmak, melankoliye sürüklenmek ve bugünün getirdiklerini kaçırmak gibi riskler taşıyor. O güçlü kendini koruma içgüdüsü onları bazen yeni deneyimlere adım atmaktan, o konfor alanlarının dışına çıkmaktan alıkoyuyor. Bu da doğal olarak fırsatları kaçırmalarına neden olabiliyor maalesef.
Yani o koruyucu kabuk aynı zamanda bir tür hapishaneye de dönüşebiliyor anladığım kadarıyla. Dışarıdaki potansiyel güzellikleri ve gelişim fırsatlarını engelleyebiliyor.
Bu güzel bir özet oldu ancak bu noktaları sadece kusur olarak görmemek lazım belki de. Yengecin temelindeki o derin duyarlılık ve güvenlik arayışıyla nasıl bağlantılı olduğunu anlamak önemli. Metin de bu yönünde bir bakış açısı sunuyor zaten. Bunlar farkındalıkla yönetildiğinde veya en azından anlaşıldığında kişinin kendini daha iyi tanımasına yardımcı olabilecek yönler aslında. Hassasiyetin doğal olarak getirdiği meydan okumalar bunlar diyelim.
Çok haklısın. O zaman bir özet geçelim. Elimizdeki analize göre Yengeç burcu, derin duyguları, güçlü sezgileri, sarsılmaz bir aile ve yuva bağlılığı, sevdiklerine karşı besleyici ve koruyucu tavırları, ilişkilerde güveni her şeyin önüne koyması ve tüm bu hassasiyetin getirdiği alınganlık, geçmişe takılma gibi potansiyel zorluklarla karakterize ediliyor diyebiliriz. Bu detaylı incelemede bize eşlik ettiğin için çok teşekkürler dinleyicimiz.
Kapanışta belki şunu düşünebiliriz birlikte. Metin, Yengeç burcunu hassasiyetin gerçekten iki ucu keskin bir bıçak olabileceğinin canlı bir örneği olarak sunuyor bize. Bir yanda derin empati, güçlü bağlar kurma yeteneği, sezgisel bir bilgelik var, müthiş özellikler. Diğer yandaysa kolay incinme, kendini kapatma ve geçmişin yükünü taşıma potansiyeli duruyor. Belki de asıl soru şu, bu hassasiyeti bir zayıflık olarak görmekten çıkıp hem gücünü hem de yönetilmesi gereken yönlerini kabul ederek nasıl daha dengeli bir yaşam kurulabilir? İşte bu önemli bir soru.